Bu boş koltuk sadece fiziksel bir nesne değil, suskunlukların, engellenen seslerin, bastırılan düşüncelerin simgesidir. Özgürce konuşanların koltuğu boş kaldığında aslında özgürlük biraz daha azalır. Bugün bu koltukta olmayanları anmak için buradayız. Fatih Altaylı'nın YouTube kanalına erişim engeli geliyor. Yıllarca ekranlarda cesurca konuşan, halkın gündemine ışık tutan ve ana akım medyadan sürgün edilen bir ses. Şimdi dijital dünyada da susturuluyor. Boş koltuktan bile rahatsız olanlar var çünkü. Baskı sadece kanalları kapatmakla kalmaz. Zamanla yediğimizden içtiğimize, gezdiğimize, hatta ne giydiğimize kadar müdahale etmeye başlar. Hatırlayın, bir Ağustos'ta Diyanet'in doksan binden fazla camide okuttuğu Cuma hutbesinde kadınların giyim tercihleriyle ilgili tavsiyeler yer aldı. Tabii ki bu inananlar için verilen bir tavsiye. Ama sorulması gereken soru şu: herkes bu tavsiyeye uymak zorunda mı? Ve Berrin Sönmez'in ifadesiyle böyle bir tavsiyenin Türkiye gibi teopolitik bir ülkede ileride ciddi bir baskıya dönüşme kaygısı da mevcut. Diyanet'in hutbesi dini inanca göre olması gerekeni söylüyor. Ancak herkes aynı dini mi paylaşıyor? Herkesin dini hassasiyeti aynı derecede midir? Ve en önemlisi, bu hutbeyi dinleyen bazı radikal kesimlerin kadınları hedef alan baskıcı tutumlarını güçlendirme riski var mı? Bu sorular sadece bir tavsiye gibi görünen sözlerin toplumda nasıl çok daha derin ve zorlayıcı sonuçlar doğurabileceğinin kaygılarını ortaya koyuyor. İşte tam da bu yüzden feminist yazar Berrin Sönmez'in tepkisi sadece bireysel bir karar değil, artan baskıya karşı güçlü ve anlamlı bir duruştur. Daha önce vermiş olduğu sözü hatırlayın. Başörtüsü zorunlu olursa o gün başımı açarım. Ve şimdi diyor ki o gün geldi. Şimdiden başımı açıyorum. Siz zalimlerdenseniz ben sizden değilim. Baskı sadece bireylerin tercihlerine müdahale etmekle de kalmaz. Sahte diploma skandalı sadece birkaç sahte evrak meselesi değildir. Devletin elektronik veri tabanlarının derinlemesine hacklenmesiyle ortaya çıkan çok daha ciddi bir güvenlik ve sistem açığıdır. Bu büyük skandal kamuoyuna tam olarak yansıtılmıyor. Çünkü gerçeklerin ortaya çıkması birçok kişiyi rahatsız edecek. Halkın haber alma özgürlüğüne yöneltilen bir baskı değil midir bu? Bu yüzden olayı cesurca haberleştiren bağımsız gazeteciler ana akım medyada yer bulmakta zorlanıyor. Birçok cesur gazeteci dijital platformlarda baskılara rağmen gerçekleri anlatmaya devam ediyor. Baskı sadece bireysel hayatları değil, toplumu da kuşatır. Terör komisyonunda alınan gizlilik kararı halkın bilme hakkını hiçe sayıyor. Değil mi? Böyle önemli konuların sır perdesi ardında tutulması güveni sarsar, demokrasiyi zedeler. Demin ve Hüdapar'ın da içeride olduğu bir komisyonda halktan gizlenen ne olabilir ki?
Ana akım medya ise bu meseleleri gündeme getirmekten kaçınıyor. İşte bu yüzden Onlar T V gibi bağımsız dijital platformlarda cesur sesler yükseliyor. Yasaklara, tehditlere rağmen gerçekleri ulaştırmak için mücadele ediyorlar. Bu sesler ana akımın susturduğu, gözden kaçırdığı hikayeleri anlatıyor. Geçmişte gözaltına alınırken Murat Ağırel'in haykırdığı gibi, korkma, susma, alışma. Bugün bu boş koltukta oturanların, susturulanların anısına cesur gazetecilere saygı duruşunda bulunuyoruz. Çünkü susturulan her söz yarın bizim sessizliğimiz olabilir. Korkmayın, susmayın, alışmayın.